Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda biz Zeynep ablamla şey yapacağız. Resim çizeceğiz, gözlerimiz açık. Arkadaşlar şimdi başlasak biz.
Tamam, başlayacağız kızım. Şimdi ben size bir şey söyleyeceğim. Siz de onu çizeceksiniz. Öyle mi?
Minion çizelim. Şu an minion istiyorum ben.
Tamam, getir minyonu.
Ona bakarak mı çizeceğim?
Evet.
Hayır, Zeynep ablam başlayacak. Birbirimize bir şey söyleyeceğiz.
Tamam, o minyonu sırayla çizeceksiniz resmini.
Zeynep ablam.
Minyon çizeceğiz. Güzelmiş.
Hı, hadi bakalım.
Sonra başka bir şey.
Kim daha çok benzetebilecek?
Sonra başka bir şey çizeceğiz.
Sonra
Değil mi?
Evet, öyle öyle gideceğiz bakalım. Şimdi ilk kim çizecek onu?
o zaman sen
Ben. Ben böyle bakarım.
ben çiziyorum.
Hangi renk?
Çiz bakalım ne kadar benzeteceksin.
Tamam. Başla. Bununla başla. Siyahla başla. Hadi bakalım.
Tamam.
Biraz daha yukarıdan başla.
Önce kafasını yaptım.
Tamam.
Şimdi büyük gözlerini yapacağım.
Öyle gölge oldu. Şurada minyon.
Arkadaşlar şimdi çok güzel bir şey olacak minyon. Burnu yok değil mi baba? Gözlüğü var ama değil mi?
Ben göster bana videoyu. Minyonu bana doğru tut. Heh. Evet, bunu çiziyor şu anda Öykü.
Gözlüğünü yapayım. Gözlüğü bu olsun yani.
İyi, tamam işte. Bakalım ne kadar benzetebileceksin.
Şimdi ya. Artık kollarını yapmam lazım. Şimdi bir, ay, iki, üç, dört, beş, beş tane parmağı var. <laughs> Bir, iki, üç, dört.
Öykü o kulak gibi oldu kızım.
Hayır.
İyi, hadi bakalım.
Saçlarını çok benzettin. Saçları aynı oldu.
Bak zaten sıra.
Evet, süper.
Süper.
Ağzı.
Elbisesi. Şurada düğmeleri var bak.
Hı hı.
Şunu yapacağım bir de. Yaptın mı?
Ortasındaki siyah şey ayakları.
Ayaklarını. Ay.
Kızım ne yapıyorsun? Resim mi çiziyorsun, bağırıyor musun?
Biliyorum.
Anlayamadım tam.
Resim çiziyorum baba. Sen benden dalga mı geçiyorsun? Hmm. Evet. Ayakları. Ayakkabıları. Bu benzedi birazcık değil mi? Bak.
Evet, birazcık. Bitti mi?
Evet.
Al minyonu yan yana göster bakalım. Evet, Öykünün minyonu.
Olmuş mu? Ha? Olmuş mu baba? Ha?
Olmuş mu? Bilmiyorum, arkadaşların yorumlara yazarlar olmuş mu olmamış mı ama bence saçları benzedi. Onun dışında minyondan daha farklı bir şey gibi oldu.
Bu insan gibi.
Ama birazcık on üzerinden iki bence benzedi. iki puan veriyorum sana. Saçlarına ve ayakkabılarına. Bir de düğmelere üç puan. Tamam, pardon. Düğmeleri de benzedi. üç puan. Evet. Hadi bakalım. Şimdi Zeynep ablanda sıra.
Evet. Şaheserimi oluşturacağım. Silgi.
Üç puanımızı şuraya. Ya da yazmayasak. Yazmayalım.
Tamam.
Büyük çizsem dedim.
Ben de yapayım mesela.
Ya.
Ben bekliyorum.
Evet, bekle bakalım. Öykücüğüm çekilir misin videonun önünden?
Ama ben... Hayır, hayır. Tamam. Çekelim.
Öykü. Hadi kızım çekil.
Çekildim. Gözlükleri mi? Ha?
Hı hı.
Şöyle bakacağım.
Öykü ne yapıyorsun?
Yatıyorum.
Neyse.
Zeynep ablamı bekliyorum. Sıramı bekliyorum. Ben
Hı. Öykücüğüm çıkar mısın? Göremiyorum.
çıktım. Nasıl çıkacağım? Böyle mi?
Başka ne var? Ağzı.
İfadesini yapabilecek misin bakalım doğru.
Dili.
Aa, tamam, dilini de yapalım. Şu kadar tulumu vardı değil mi bunun?
Tamam.
Yalnız.
Yapmış mı baba?
Evet, çok güzel gidiyor.
Ya.
Sanırım minion çizme yarışmasını Zeynep ablan kazanacak.
Ya.
Yani senin çizdiğin de çok güzeldi ama bu biraz daha güzel gibi.
Ayaklarını yaptı.
Sağ kolu biraz e, bana doğru tabii, sağ böyle. Normalde sol kolu biraz daha büyük yaptın. O şişmiş mi, ne oldu? Sivrisinek mi ısırmış?
Evet. Yazın sivrisinek ısırmış. Ben de çok üzüldüm. Sarmış bezle.
Hı. on üzerinden kaç veriyorsun Öykü? Zeynep ablana?
Ha.
Yani ne kadar iyi olduysa o kadar yüksek puan.
Kırk.
kırk mı? on üzerinden.
<laughs> O kadar güzel.
on üzerinden kırk verdi Öykü. Çok güzel oldu yani. Evet, bence de çok güzel oldu.
Evet.
Kırk verdim.
Minyon çizme yarışmasının galibi Zeynep.
Ben.
Sana kupa olarak bir şey vereceğim.
Hı. Ödülünü ver bakalım. Ödülünü ver.
O bir şey benziyor. Aa evet, taç taç taç.
Evet. Arye'nin tacını verdi ödül olarak. Çok değerli bir taç o. Evet. Evet, tamam, bugünkü resim çizme yarışmamız bitiyor. Ee, bir sonraki resim çizmek için e, onu da bir sonraki videomuzda, hatta şöyle yapalım.
Bunu.
Yorumlara hangi resmi e, çizmesini istiyorsa yarışmacılarımızın, e, abone olan arkadaşlarımız, kanalımızı takip eden arkadaşlarımız söyleyebilirler.
Sen de oraya otur.
Zeynep gördüğünüz gibi mükemmel resim yapabildiği için siz böyle istediğiniz resimler varsa çizmesini istediğiniz ve nasıl çizildiğini öğrenmek istediğiniz söyleyebilirsiniz ve Zeynep ablamız sizin için bunları çizebilir. Ee, yetenekli ablamız bizim.
Evet arkadaşlar, size bir şey söyleyebilir miyim?
Evet. Söyle, yaklaşmadan söyle kızım.
Ee, benim özel kutum var, göstereyim mi?
Hadi göster, veda edeceğiz. Bayağı benzedi Zeynep.
Ya evet.
Hadi veda etme zamanı Öykü.
Hesap yapıyorum.
Bakın arkadaşlar. <laughs>
Hadi kızım, veda etme zamanı.
Görüşürüz arkadaşlar.
Konuştur bir de Minyon'u Zeynep. O da veda etti. Bye bye.